60 milimetrelik komando havanı. Komando ve sınır birliklerinde tek kişi tarafından atışa hazırlanıp kullanılabilen dik mermi yollu bir destek silahıdır. Değişik amaçlı olarak kullanılabilen mühimmatları mevcuttur. 60 milimetrelik komando havanı 6,5 kilogram ağırlığında, yivsiz ve sessiz, kullanımı pratik olan komandonun yakın destek silahıdır. Temel özellikleri: Bir destek silahı olarak son derece hafiftir. Yapısı basittir. Süratli kullanma imkanına sahiptir. Yüksek bir doğruluk derecesiyle sıhhatli atışlar yapar. Namlusu yüksek vasıflı çelikten imal edilmiş olup, namlu içi atış etkilerinden doğan aşınmayı pratik olarak sıfıra indiren sert krom alaşımdan yapılmıştır. Nişan aleti ağırlığını büyük ölçüde azaltan hafif alaşımdan yapılmıştır. Adedi bilgileri: Çap 60 mm. Namlu uzunluğu 650 mm. Ateşleme şekli otomatik, sabit iğneli. Atış sürati 18 ila 30 adet bölü dakika. Taşıma durumunda ağırlığı 6,5 kilogram. Namlu ömrü sınırsız. Azami mesafesi 4 barut hakkı olan M49A2 mermisiyle 1800 metre. 5 barut hakkı olan mermiyle 1975 metre. Ana parçaları: Namlu ve döşeme, nişan aleti ve el tutamağı, taşıma kayışı ve namlu muhafazası. Sökülüp takılması. Sökülmesi. Taşıma kayışı çıkarılır. Namlu dip tablası gevşetildikten sonra saat yelkovanı tersi istikametinde döndürülerek namludan tamamıyla ayrılır. Ateşleme iğnesini değiştirmek veya çıkartıp temizlemek için muhteviyat dahilindeki tornavida kullanılır. Ateşleme iğnesini tespit eden 3 adet vida sökülmek suretiyle yerinden çıkarılır. Kelebek somunu gevşetmek suretiyle nişan aleti ve el tutamağı çıkartılır.
Takılması. Silahın takılmasında sökülen parçalar tersi sıraya göre takılır. Nişan vaziyetleri. 60 milimetrelik komando havanı bir kişi tarafından taşınır ve kullanılır. Kullanan personel atış cetvelinden istifade ederek atış esaslarını tespit eder ve nişan aletini uygun yükseliş açısına bağlar. Mermiyi atışa hazırlar. Daha sonra mermiyi namlu içine bırakarak atışı yapar. Daha yüksek atış sürati istendiği hallerde havan iki kişi tarafından kullanılabilir. Bu durumda biri havanı tercih eder, diğeri mermiyi hazırlar ve atar. 60 milimetrelik havanın çökerek, oturarak ve yatarak olmak üzere 3 türlü nişan vaziyeti vardır. Nişan alma. Havanı görerek bir hedefe tevcih etmek için önce hedefe olan mesafe tahmin edilir. En doğru tahmin usulü harita yardımıyla yapılandır. Daha sonra atış cetveline bakılarak o mesafeye atış yapabilmek için gerekli olan barut hakkı miktarı ve milyem cinsinden namluya verilecek yükseliş açısı bulunur. Bulunmuş olan bu yükseliş açısı nişan aletinin taksimatlı kısmı döndürülerek ok işaretinin hizasına getirilir. Havan bu durumda ve döşeme yerde sabit haldeyken namluyu yukarı aşağı sağa sola yatırmak suretiyle nişan aleti üzerinde bulunan ruhlu ortalanır. Ruhlu ortalandığında havan istikamet ve yükseliş olarak hedefe tevcih edilmiş demektir. 60 milimetrelik komando havanı basit ve güvenilir bir nişan aletiyle donatılmıştır. Bu nişan aletlerinde de yukarıdan itibaren 0, 1 ve mil yazılı 3 bölüm vardır. Bunlardan sadece mil yazılı olan ve kırmızı renkli rakamların olduğu bölüm kullanılır. Rakamları kırmızı ile yazılı olan bu bölüm milyem cinsinden yükseliş açılarını gösterir. Mermi üzerindeki mevcut barut haklarından sadece atış cetvelinde önerilen kadar bırakılıp fazla barut hakları çıkarılır. Merminin dengeli uçması için karşılıklı barut hakları çıkarılmalıdır. Bir barut hakkı ile atış yapılacağı zaman bu barut hakkı ortadan ikiye bölünür. Yarısı merminin bir tarafına, yarısı da karşı tarafa takılır. Emniyet teli de çıkarıldığında mermi atışa hazırdır.
Başüstü açıklığının kontrolü. Eğer bir sütre gerisinden atış yapılacak ise, atılan merminin bu sütreye çarpıp çarpmayacağının atıştan önce kontrol edilmesi gerekir. Bu işleme başüstü açıklığının kontrolü denir. Namlu atış vaziyetine getirilip, atış için gerekli olan yükseliş açısı nişan aletine bağlandıktan ve ruhlu ortalandıktan sonra nişancı namluyu bu şekilde bozmadan tutar ve bir diğer er namlunun yanında yere yatarak namlu dibinden namlu ucuna doğru namlu istikametinde bakar. Namlu istikameti sütreyi gösteriyorsa atılacak mermi sütreye çarpacak demektir. Bu durumda atış yapılmaz. Eğer namlu istikameti sütreyi göstermiyor ise atış yapılabilir. Mühimmat çeşitleri: Tahrip mermisi, sis mermisi, ders atış mermisi, eğitim mermisi, aydınlatma mermisi.